Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Lucky Block oynayacağız. Arkadaşlar, birazcık hastayım da. Sesim değişik çıkabilir. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Uzun bir video olacak arkadaşlar. Sonuna kadar izleyin. Sunucunun en iyisi olmadan çıkmayacağım. Ve şu anda çok güçlü bir de şey geldi. Şu kırmızı şeyleri çıkan adamı alın. Gel lan VS'ye. Bu adam. Çok, çok güçlü. Kaç. Bütün blokları alıyor ortadaki ya. Benim de hakkım var blokları almaya. Gel lan. Onun benim kutumun aynısı onda da çıkmış. Lan yapma şunu be. Alacağım lan seni, gör. Hız şeyi çıksın bak. Nasıl almıyorum ben seni. Bekle. Hız çıkmadı ya. Yapma lan. Saldırma lan çocuğa. Tabii öyle bir şey çıkmış. Kendini koruyor. Ben şimdi sana göstereceğim. Yapma lan çocuğa. Dalma sen de bana. Manyak. La git be ya. Ben bahsebe gidiyorum ya. Şunları da envantere koy. Öldüreceğim o adamı. Bizi hızlandıracak bir şey çıkarsa o adamı öldüreceğim. Lan bu yakın dövüş gelmiyor ki. Aga be. Git be.
Kesme lan. Gel benimle savaş. Öldürdün mü? Hayır ya, vuramamışım bile ya. Lan ne? Lan şu kızı öldürdü. Öf be. Olsun. O kızı kesin. Bu ne? Lan bunu biliyorum ya. Bundan da kesebilirim o kızı. Çok güzel. Bir tane mavi kılıç vardı. Bunun etkisinin aynısı. Çıkmışlar sanırım kız oyundan. Ha, beni kesene gelelim şimdi. Haydi oğlum sen lan. Sen böyle öl. Oh. Öldürdü lan. Eyvah kardeşim, zamanı durdurabiliyor. Ne yapacağız şimdi? Ne yapabiliriz? Merak etmeyin arkadaşlar, o kızı yeneceğim. Bir de zaman durdu. Şu çocuk ona saldırsa. Lan bana saldırma. Lan düşmanımız o. Alıma TM yazsam. Ya no yazar yazmayacağım. Kesin no yaz ya da yazsam ya. Boş ver. Tamam, yazsam mı ki? Yazmayacağım. Kendi gücümüzle öldürmeliyiz onu. TM yazıp kızı kandırmayacağız. Onu kendi gücümüzle öldüreceğiz. Arkadaşlar bundan bilgisayarlarda mı uçuluyor? Bir yazsanıza. Oh, güzel bir şey çıkmış. Öyle kaçıyor ki kız. Uf, son anda. Bana saldırma geri. Kaçıyor ki o kız ya. Arkadaşlar şu bloklar açıldığı zaman hemen geliyorum. Arkadaşlar açılıyor bloklar.
Şimdi gidip bunları alacağız. Yeneceğiz adamları. Arkadaşlar. <clears throat> Aa, bu nasıl hiç kız bütün bu ortadaki blokları alıyor ya. Ben bunu öldüreceğim ya. Hayır ya, artık en güçlü biz bu. Arkadaşlar başka server'a gireceğim ben. Hemen geliyorum. Arkadaşlar başka bir sunucuya gelip hemen girdim. Şimdi buradakiler noob kişilere benziyor. Hepsini teker teker alacağım. Ve sunucunun sahibi ben olacağım. Bir tane adam var şunda. Önce bundan başlayalım. Bu ne lan? Ne var bunda? Gel lan. Öldü. Master. Sen de gel. Bu kim? Sen öl. Tolun çekici mi? Sen de öl. Tam da şimdi 4 tane mi? 4 mü 3 mü saymadım ama büyük ihtimal 4 adamı kestik. 3 3. 3 tane adam kestik. Sıradaki kişi kim olacak acaba? Bekliyorum. Gelin savaşın benden. Gelin savaşın benden. Gelin savaşın. Korktular, gelemiyorlar. Birisi geliyor. Lan ne yapıyor? Oo, ne biçim can. Kaç kaç. Öldüreceğim, öl. Oh, öl. Lan o küçük şey bu kadar can nasıl götürebilir ya? Nereye girdik o benim? Düşündüğüm yere gir götürür ama. Tak lan ben bu canla ilerleyemeyeceğim ki. Şu kılıçlar bir daha bana öldürür bu. Lan çekil ekrandan. Çok güçlü bir şeyler var adamlarda. Lan bu ne? Tövbe tövbe. Adam bomba yolluyor. Gel lan. Gel lan. Küçük. Gel VS'ye. Ya bomba yollama lan.
Ne oluyor? Uzaktan lan bomba atıyor adam. Yürü git, öldüreceğim lan seni. Gel lan VS'ye. Onlar da bomba atmayı biliyor. Allah'ım yarabbim. Sen de bir git oğlum. Güçsüz bir de kılıcım var. Yürü git. Yürü git. Sen de öl. 6-7 tane kestik sandım adam. Sen hiç ölmedik, öldük. İlk kez öldük. Ama bayağı bir adam kestik. Bakalım yeni bloğumuzdan ne çıkacak. Açalım. Arkadaşlar birazcık uzun olacak bu. Lütfen sonuna kadar izleyin. Çok çok eğleneceğiz. Sunucunun birincisi olmadan hiçbir yere gitmiyor. Bu ne lan? Adamda unicorn kılıcı var. Tövbe tövbe. Lan bu lan arkamdan geliyor. Yürü git, ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim ki. Sana mı öleceğim? Ya bulamıyor da ya. Noob. Blok açıldığı zaman hemen geliyorum. Blok açıldı arkadaşlar. Hemen alıyordum. Çok iyi. Oğlum çok iyi, artık ölmeyiz. Bak bundan sıkıştırırız. Bundan buluruz. 100 canımız varsa bu 65 vuruyor ya da tek atıyor. Şimdi göstereceğim. Bakın şu adamı keseceğim. Ne yapıyor la bu? Bakın arkadaşlar. Patıl gördünüz mü? Böyle açalım. Sıkışmış bu. Tamam. Bunların ikisini öldürüyor şimdi. Lan ölsene. He öldü. Bu da sıkışmış. Bunu da keselim. Bu da öldü. Bu adam da sıkıştı. Bunun da içinden geçtik. Bu kim lan? <laughs> Şey saçlı. Onun ne yapıyor la bu? Şimdi bakalım, alın bu büyüyü. Gücünüz yetiyorsa alın. Büyüyü alalım. Hepinizi kesmeye geleceğim. Bekle. Ne çıktı? Bu ne lan? Uf, çok iyiyiz. Yakın dövüş için bunu kullanacağım. Abi sen ne yapıyorsun abicim be? Lan bu ne? Lan yürüyün gidin. Seni tek 56 56 vuruyor. Bir vuruşta. Seni de öldüreceğim. Sen bana Gel lan. Lan öldüreceğim, öldüm. <laughs> Adam lan öldürdü. Tam birlik mi olmuş, bir şey olmuş ona ya. Hepinizin içinden geçeceğim lan, bekle. Ne? Ne lan? Ya hiç ok sevmiyorum ya. Kim? Ok. Ne oluyor lan? Birisi de çok güçlü. Şu dede de. Dede saçlı da bir şey var, çok güçlü. Alır da sıkıntı olmaz. Sadece balta atarsın işte. Yakın dövüşe gel. Yakın dövüş. Uf, öldürecek. Çok güçlü. Adam çok güçlü. Ne yapacağız? Sanırım şu 17 saniyelik kuleyi ben almam lazım. Lan adam aldı bile oradan bir şey. Hayırdır dede? Yaşlı adam. Ne diyeceğim artık? Ne yapıyor la bu? Hadi al şu burayı. Lan! Lan hayır ya, üf ya. Nasıl adam öldürdü ya, üf ya. Çok güzel öldürdü ama. Saygı duyuyorum. Ha yine bu çıktı. Çok iyi. Ha bakın arkadaşlar, adam bana bunlardan <coughs> adam bana bunlardan atıyordu. Ortada kimse yok. Açılan blok var mı? Ya da açılacak olan. Yok. 9 50 saniyelik varmış diyecek. Yani yürü git. Arkadaşlar hemen buna şey ölmemiz lazım. Şu oğlanı da keselim. Çocuk kesecek lan bizi. Ha, tamam çocuğu kesiyorlar. Arkadaşlar uf çok pis yakaladım. Kaç saniye açıldı blok ya. Yendi. Yendi.
Şimdi birazcık düşündüm ben. Şu kitap birisi de kafaya sana geldiği zaman bu yukarıda düşen şeyler beyaz beyaz toplar. Ortadaki blok. Allah be. Kafanın etini. Öf be. Gel lan. Üf ya. Şimdi büyük ihtimal sunucunun en güçlüsüyüz. Geri döndü bilir miyim bilmiyorum. Ama adam ortaya aldığı zaman adamda zaman durdurma şeyi çıktı. Ve bende çok güzel bir şey çıkması lazım onun yanmam için. Bu ne ya? Bu ne ya? Ne yapayım ben bunu? Allah. Gelin lan. Of buldum. Güzelmiş. Sevdim. Adamını da vurursam ya bak şu adam bir ölmedi. Bir denk getirse benim için. Allah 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 Allah. Arkadaşlar şu bloklar olacak ve ben bir plan kuracağım hemen. Arkadaşlar çıkan şeylerden plan kurdum. Yakın dövüş için ikisini de kullanabiliriz. Ama bu sanırım denk getirdiğin zaman çok vuruyor diye biliyorum. Şu adamı bir vuralım. Uf, yılan atıyor. Bu daha iyiymiş. Bak. Amca yapma. Atma. Gel yakın dövüşe. Yener ki. Sanırım ortadaki Blue'yu alan adam çıktı serverdan. Yok. Bak. Bak. Bak alalım şundan. Aha şimdi dedi gel lan. Sen o kadar şey yaptın. Dedi şimdi gel lan. Minik adam. Orada sıkıyor. Dede öldüreceğim seni. Öldü mü lan? Ölmemiş. Niye balina eski ya? Noob boyu.
Ne oluyor lan? Varilimi ortaya koyuverseydim görürdüm zaman. Şimdi o dediği öldürmek için ne yapabiliriz bunu lan? 80 Robux'um yok. O dediği öldürmek için ne yapabiliriz? Önce çıkan şeylerden bir bakalım. Ona göre hesaplayacağım. İyi. Sıkıcı. Pizza şeyini atıyorduk sanırım. Ne yapıyorsun lan? Ortaya gideceğim. Ve ortada bekleyeceğim. Ya yürü git oğlum bak. Yürü git lan. Yürü git git. Gün gelecek zaman durdurup seni öldüreceğim. Ne yapıyorsunuz lan? Bu blok için mi? Lan ne yapıyorsunuz? Roxy ben yenilecek. Evet. Blok adam beni kessin. Tamamdır. Şimdi ben de seni keseceğim. Arkadaşlar şimdi içimden bir ses diyor ki iyi şeyler çıkacak. Kesin. İdare eder bize kılıç. Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi gel lan vs'ye. Oradan kesmesini biliyordum. Şimdi gel lan vs'ye. Noob. Böyle ölürsün işte. O adamı öldürüp bizim de ölmemiz çok iyi oldu arkadaşlar. Neden? Çok güçlü bir şey vardı elinde. Gördüğünüz gibi halka. Görmediyseniz videoyu geriye sardırıp bakabilirsiniz benim öldüğüm zamana. Şöyle elimde o şey atak kılıç varken. Ki bıçak mı? Lan adam çok. Benim olacak lan ha. Arkadaşlar bunlardan iyi bir şey çıkmazsa videoyu bitireceğim. Açalım. Ne bu? Hayır. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Like atıp abone olup bildirimleri açtıysanız hepinize görüşürüz. Bay bay.